Gel lan karı, o biraz. Ne haber İbrahim? Of, çok yoruldum. E koşturma sen de bu kadar. Hadi lan, sen ne dersin eşyol eşek. Sık kız, iyi sık, evde kalacaksın. Şişeleri sarhoşa götür oğlum. Ya baba ders çalışıyorum. Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezeven. Hadi bakayım. Dur. Vodkaları işaretleyelim de. Karıştırıp hepsini içmesin sarhoş. Al bakayım. Babam çarpı koydu ders. Hadi bakayım. Hadi iyi akşamlar. Bunu da anlamadım. He, sen gündelikten aldığını vermedin. Vermem. Kendime basma alacağım. Aman ver Hacer. Ay sonunda borç ödeyeceğiz. Bıktık borcundan. Sen şunu ver. Ben sana basma da alırım İpek de. Borç kadar rezil olur. Çıkar bakayım ulan elinin cebinden. Utanmıyor musun babandan para saklamaya? İt! Baba, vallahi okul açlıyım. Sus! Okul açlıymış. Bu kadar parayla kim okula gidiyor? Namussuz! Kızım, yavrucuğum, ver bakayım, o koca elmayı tek başına yiyemezsin. Al bakayım, al sende, yarım yarım yiyin, hadi bak. Nereye gidiyorsunuz? Televizyon. <laughs>